Arkadaşlar selamlar. Kazançla başladığımız oyunumuzun diğer bölümünden herkese merhabalar.
Экране Blackjack 16.
Bakiyemizi 10.580 TL'ye kadar yükseltebildik. 5000 TL'ydi bakiyemiz.
Я не удивлюсь, если вы
Çift olarak şöyle çöktük arkadaşlar masaya, bakalım.
на экране 24
Birazcık daha yüksek oynayacağız umarım. Bunun devamını getirebiliriz.
Если вы знаете, экран blackjack наложит игру за 40 с чем-то секунды.
Bakın bu ele girmedik. Bu elle kasa kuvvetli gözüküyor. Şuraları patlatacak gibime geliyor kasa.
40 с чем-то секунды просто там.
Evet. İki kişiyi patlattı.
Ничья, победа на первом это относительно
5K kazan. 5K'ya atan kazandı. Evet, güzel bir kazanç. Hadi bakalım. Diyorum ki bir risk alalım dostlar. Şöyle 1500 TL atalım.
Не курица, а
Evet, şansımızı deneyelim bakalım. 1500 TL olarak atıyoruz iki el. İyi bir el gelirse double'la almayı düşünüyorum açıkçası. Bir de oradan yükleniriz. Şansımızı deneriz.
отправляйтесь сейчас
Umarım güzel bir oyun olur. Haydi bakalım, başlıyoruz.
<laughs> Эти все знаете.
Hadi yüksek ver. Yüksek ver, güzel.
Паузили,
Evet, kasada da düşük var. Bu da güzel dostlar. Bakalım.
извиняюсь.
16 var orada. 20 de burada var. Güzel.
Нормальная парочка дамочек, а?
Oo. Keşke burada bir yan alsaydık dedirtti bu. Kurpiyer de o şekilde söyledi zaten. Evet, burada kalıyoruz 20'de.
Если не упустили, то 25 к 1 у вас в кармане лежит.
Dostlar ben 16'da da kalıyorum. 16 da iyidir. Kasayı bekliyoruz.
20 предлагаю.
Olay kasada bitecek. Öyle gözüküyor.
А если упустили, то не лежит. И не стоит, и не сидит.
Harika bir çifti kaçırmışız bu arada. Ah lan ah. Bir 100 TL ama 100 TL değil de biraz böyle 50 lira falan atmayı seviyorum ben.
Нет, то
100 çok geliyor dostlar.
16 цент, 20 цент.
Herkes kaldı. Kasayı bekliyoruz.
12,
12, 22 mi? Patla.
16,
Patla. Patla. Oy, yapma bunu be.
20, 21.
Yapma bunu. Bunu yapma.
Удачи вам в следующих новостях прямо не желать.
Herkes patlıyor. Kasa ne yaptın sen öyle? Riskimizi arttırıyoruz dostlar.
Потому что, как говорил какой-то мудрый чувак, ты проигрываешь тогда, когда сдаешься.
Yapacak bir şey yok. Riskleri arttırıyoruz. Herkes sessizliğe büründü bakın. Tüm masa sessizliğe büründü şu an.
Вот так Наруто, кстати, говорит, подруга.
Bahis de yapmadılar galiba, öyle gözüküyor.
Это не он был первым, кто сказал эти слова.
Bir tek biz oynuyoruz masaya karşı şu an. Millet ne oluyoruz dedi herhalde. Heh, yapmışlar evet. Hadi bakalım.
Наруто.
Risk aldık. Büyük risk aldık.
Тузик на шестом боксе.
Oy güzel. O da güzel.
Смотрит на меня.
Çok iyi başladım gibi dostlar bence.
Я смотрю на него.
Hadi bir bana, hadi bir blackjack ver.
Буря.
Olmadı, buraya ver. O da olmadı. Allah kahretsin, tüh be.
Смешная парочка на первом боксе 20 центов.
8 ve 18. 18'de kalalım. 14'te de kalalım diyorum.
Сплит.
14'te de kalacağım dostlar.
4 Ну, мне кажется, 20 было лучше, чем 14, но это лишь мое скромное мнение. Хитуем еще раз. О, 21, все, забираю слова обратно.
Oy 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 oy. Adam 21'i buldu be.
16, что делаем? Опасная situation. Stand, stand, 15.
14 çekecek misin? Kalıyor sanırım.
Stand 11, предлагаю double. Я представляю вот так, что вот агент просто ждет своего очереди, 21 идеально просто и кликает вот так на своей мышке, вот так, чтобы быстро сразу принять решение.
11'e 1 onlu yakışırdı. Evet, double'a gitti bakın. Evet, işte bu. İşte bu. Kalıyoruz tabii ki.
Но как он так шустро думает?
Hadi bakalım gene her şey kasaya.
12,
Biraz evvelki gibi. Ama olmaz.
открыть 19. Идеальный удачный double. Ничья одна, 14.
Dostlar görüyorsunuz.
Ничья удача одна.
Bakiyemizi eritmeyi başardık burada.
Ничья.
İki defa risk aldık ve ikisi de tutmadı. İkisi de tutmuyor. Maalesef bu sefer olmadı dostlar. İnceldiği yerden kopsun diyoruz ve 2K daha atıyoruz. Yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Devam ediyoruz dostlar. Ya tam ya hiç. Ya tam ya hiç diyoruz.
Закрыто.
Risklerimiz normalle tutuyor.
Удачи.
Bu sefer olmadı. Her zaman olacak diye bir şey yok. Ne yapalım? Umarız bu sefer olur diyelim.
Опа.
Eyvah eyvah eyvah. Hoppa dedi.
Геликоптера.
Bu da bize kapak olsun diyorum dostlar.
Красная карточка. Это последний раунд.
Bu sefer şansımız hiç yaver gitmedi gerçekten.
Всем со мной.
Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim arkadaşlar?
Дамы и господа, предлагаю вам страховку, возможно, здесь повезет.
Yani sigorta yapsak bir dert, yapmasak bir dert.
Можете отказаться, застраховаться или сдаться.
Ben de yapmıyorum. Kimse yapmadı, ben de yapmıyorum.
Все отказались.
Videomuzu sonlandıracağız. Buradan blackjack çıkarsa patlıyoruz.
Делаем blackjack нету, пока концовка неплохая. 9,
2K'yı burada riske edemedim.
15. Извиняюсь, что-то вспомнил. Возможно,
Oy, hası görünce bir korktum arkadaşlar, öyle böyle değil. Eyvah dedik.
Брайан. Автоматический стенд. Агент тоже стенд. 12. Что делаем?
Böyle yüklü basınca as gelince gıcık oluyorum arkadaşlar ya.
Хитуем. Перебор. 13. Что будем делать?
Patladı evet. 13'e kart.
271.
Vallahi isteyeceğiz. Yapacak bir şey yok. 13.
Подумайте.
Ver, ne yapalım?
Хитуем 20, предлагаю.
20. İyidir. Buraya da isteyeceğim. Ne yapayım arkadaşlar?
И 13.
13 çok düşüyüz.
Что же делаем?
Yerde yer çok güçlü, mecbur.
Хитуем тоже 20 до Что-то
Evet, buraya da 20. Burada da kalıyor. 2 tane 20'yi bulduk. Artık her şey kasada.
Счастливо, победы оформление
17. Oh, koyuyoruz dostlar. Bu sefer işe yaradı.
Раз потом.
Evet, geri döndük.
Говорят, судьба, удачи.
8K geldi, geri döndük. Demek istediğimiz buydu işte.
В одном фильме говорят, хороших концовок для этого.
Risk almak bazen işe yarıyor. Şu an kayıp mayıp hiçbir şey yok dostlar.
<laughs> То есть удачи вам.
Kafa kafayayız. Çok güzel oldu. Çok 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 güzel oldu bizim için.
Без проблем.
Çok mutlu oldum açıkçası arkadaşlar.
Oh, derin bir soluk alıyoruz. <laughs> Oh be valla. Büyük geri dönüş resmen.
Без проблем. Мои родные.
Daha buna ne denir ki?
Так, держите ставки.
Real Madrid Barcelona maçı gibi arkadaşlar.
А, да. Да, посмотрим, как нам
Acayip heyecanlı derbi maçı gibi. Bu nedir böyle Allah.
Зарубим и двоечка.
Öldük öldük dirildik.
Что могу сказать о двоечке?
Benim açımdan gerçekten tarihi geri dönüşlerden biri.
Сколько двоечек получал сегодня? У нас были десятки, но очень часто получал.
Yok olmuştuk dostlar, silinmiştik resmen.
Семерочка. Вот семерочки не получал.
Hadi buradan da ver bir şeyler çıkaralım.
Дамочек тоже не получал.
10 iyidir. Hadi düşük aç buraya, düşük aç. Büyük açma.
10 у
Olsun, sıkıntı yok. Zararı yok.
Флэш, извини. <laughs> Вот это просто. <laughs>
Oğlum ne anlatıyorsun acaba la bu kadar? Bu kadar ne anlatıyorsun acaba?
11 ФПГ, да, блин.
Bak gene
Можно просто хит.
11 ne güzel. 11'e bir onluya bakar. Oy ulan ne şanslı adamsın be. Ne şanslı adamsın be. Bak ağzımızla söylüyoruz sana.
14,
Burada kıyak yapıyoruz.
15.
Evet bence çekerse 15'e patlayacak.
Вот эта шутка была случайной, но мне больше всех твоих шуток понравилась она.
Bakalım çekecek mi? Oo.
<laughs> Просто вот это совпадение. Перебор.
Kart isteyeceğim.
12.
Umarım 10 gelmez. Bakın umarım 10 gelmez. Buraya 10 gelir dedik, 10 geldi. Bize umarım 10 gelmez dedik.
Перебор.
Allah kahretsin ulan 10 geldi be.
У тебя 21 и единственная реальная выгода сойдете.
Evet patlıyoruz.
Концовка была так себе, начало вообще так себе.
Evet. Bu lavuk. Bir tek bu lavuk şanslıydı. Onun dışında herkes patladı. Hadi bir risk daha alalım dostlar. Öyle o zaman madem. Şöyle de yan alalım 100'er TL'den. Bakiyemizi hazır arttırmışken.
Главное не давать. Иди вперед.
Bu sefer koyarsak fena bir şekilde oyunu sonlandırabiliriz. Tabii ki bunun için kazanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Спасибо.
Umarım koyarız ve kapanışı güzel yaparız.
Удачи.
Kaybedip tekrar başa dönmek istemiyorum.
Христиан.
Hadi oğlum bu da çok yavaş. Bu arkadaş çok yavaş ya.
Приветствую вас, Христиан.
Gıdım gıdım gıdım.
Он же понимает, что до конца не получится удержать, да?
Anca çene var dostlar, anca konuşuyor. Zaten bir bok anlamıyoruz söylediğinden.
Ты понимаешь.
Güzel, yüksek. Hadi bir daha ver. Evet güzel. Bir zahmet blackjack ver de şurada.
7 дилеров.
Bir zahmet blackjack biz de alalım ya. As ver as. Hadi iyi bir kart bekliyorum senden.
Тройку часто получал.
Ulan oğlum verebileceğin en kötü kartı verdin.
Семерки не помню. <laughs> Дамочек вообще не помню.
Bir de gülüyor bak, ipneye bak ya.
<laughs> Мало я.
Bize mi gülüyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
И перебор.
Evet. Patladı. Büyük kartlardan bir tanesi açıldı, patladı.
Нет, тем более в этой штуке не было ни капли лжи.
13'e çekecek mi bakalım? Bence çekecek. Hadi büyük çek patla. Eyvah.
И это и смешно, и грустно одновременно.
Dostlar biz de isteyeceğiz. Yapacak bir şey yok. O sanırım gene onlu bize gelecek bakalım.
Но все это было в прошлом.
O ibine onlu bize gelmezse bu oyunda ikisi de bizim. 10 açmazsak hepsi bizim.
Все это было в прошлом. Мне больше оценки не ставят.
10 verme lan. Heh.
15.
Alıyoruz. Tamam, artık her şey kasaya bakıyor. Bence kazandık dostlar. Bence kazandık. Umarım büyük konuşmamışızdır. Fakat bence kazandık diyorum.
Всем до свидания.
İşte bu. İşte bu.
Бывает.
8000 TL daha geliyor. Ve artık ben burada videoyu sonlandırıyorum dostlar. İzleyen herkese teşekkürler.
Да, вода у меня очень плохая.
Tekrar bir geri dönüş yaşadık bu videoda. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.